Akhisar Medya'nın bu haftaki konuğu yaşayan efsanelerin ibresini değiştirdik. Ünü Akhisar'ı da aştı. Ayvalık, İzmir, birçok Türkiye'nin her yerinde konuşulan bir yazar haline geldi. Bir de biz Akhisarlı olarak Eylem Değirmencioğlu'na gurur duyuyoruz.
Teşekkürler.
Kitabımız Gökkuşağı Köprüsü. Eylem Hanım, tekrar hoş geldiniz diyorum.
Sağ olun.
Gökkuşağı Köprüsü, bu isim nereden çıktı size böyle ismi vermek kitabınıza?
Gökkuşağı öncesinde de zaten hani aklımda olan bir kitabın ismiydi. Daha çok ben onu hani renkleriyle beraber hayata benzettiğim için başlangıcı ve sonu tam olarak bilmediğimiz ama hep bir şeylere ulaşmayı istediğimiz bir görsel olarak hafızamda vardı. Onun için gökkuşağını kullandım.
Gökkuşağı. Peki kapaktaki resmi siz mi düşündünüz yoksa birinden faydalandınız mı?
Seçtim.
İçerideki konuyu.
İçerik olarak evet.
Şimdi içerik derken gerçekten ben bir solukta okuduğum bir kitap.
Sevindim.
Nefis ve akılda çok kalıcı bir yazı şeyi var, akışkanlığı var. Bu kitap hani bana şunu anımsattı. Hele şu an çok güzel Sofa Atölye Kafe'nin de 40 yılı geçmiş bir evi sihirli dokunuşlarla tekrar hayata geçirdiği şu evdeyiz. Yani butikteyiz, kafedeyiz.
Hı hı.
Sizin bu kitabınızda çok böyle insanı derinlere götürüyor. Yani büyüsü olan bir kitap olduğunu inanıyorum. Hani normalde bir kitabı okursunuz, kenara koyarsınız, size küçük bir şeyler bırakır. Ama bu kitap öyle değil. Yani bunu küçük biraz açabilir misiniz kitabın içeriğini?
İçeriğinde yani hani çok fazla bir şey anlatmayayım tabii de doğa var, insan var, mübadele var, daha sonra arkadaşlık var ve aileye dönüş var. Hepsi iç içe bir hikayeye kurgulanmış bir şekilde yerleştirmeye çalıştım.
Peki bu kitabın içerisinde yaşanılan hissi duygular sizde kaynaklandı mı? Sizde var oldu mu?
Tabii yani gözlemlediğim bazı konular vardı. İzlediğim, tanıştığım insanlar vardı. Özellikle mübadele kısmında geçen gün de paylaşımını yaptım. Komşum vardı, Güney Hanım, onun anlattıkları ve çevresindekilerin anlattıkları.
Çünkü doğruluk payı olan bir kitap. Yani biraz kurgu gibi görünse de biraz böyle Google'dan hemen biraz araştırıldığında bu kitabı hani çok da içeriğini hiç girmek istemiyorum ama Gerçekten hani gizemli bir kitap.
Doğru.
Herkes böyle okuduğunda acaba ben de mi öyleyim? Çünkü kimi insanın gerçekten 6. hisleri çok güçlüdür. Bunu 6. hisleri güçlü olan bir insan çok müthiş bir bağ kurabilir.
Aslına bakarsanız hepimizde var. Tabii ki yani yaşamışsınızdır. Aa, tam ben seni arayacaktım, telefon çalar ve arkasından da
Ama o aşmış bir kitap. Ya o herkeste olabilir. O biraz gerçekten aşmış bir kitap. Hani doğayı konuşturmuşsunuz. Doğa, yani tabiat ana resmen bizlere bir şeyleri bağırıyor. Ve bu gerçekte bağırıyor. Bunu öyle bir kurgulamışsınız kitabınızda. Yani gerçekten çok büyük başarı. Ben çok etkilendim. Bu tarz bir kitabı bildiğim kadarıyla 3 yıl içerisinde, ya 3 yılın meyvesi.
tabii 3 yıl süreç. Evet.
Ne yaşadığınızda bu kitabı yazma kararı aldınız?
3 yıl çok yani hareketli bir yıl. Biliyorsunuz geçen seneden beri zaten bir pandemi sıkıntısı vardı. Evlere kapandık. Ondan sonra o süreç içerisinde dışarıyla bağlantı azaldı. Daha çok kitap okumaya başladık. Daha çok araştırma yapmaya başladık. Daha çok film izlemeye ya da belgeseller izlemeye başladık. Onun öncesinde zaten benim bir hazırlığım vardı. Ayvalık'ta yaşarken oranın doğası, oranın o mistik dokusu biraz beni etkiledi açıkçası. İnsanların yaşadıkları mübadeleden gelen sıkıntılar, şehrin dokusu, eski Rum evleri, o sokakları.
Ama siz konuşmuşsunuz resmen. Evle konuşmuşsunuz, doğayla konuşmuşsunuz. Size bir şeyler fısıldamış sanki. Kitabı öyle yansıtmışsınız. Peki o ev gittiniz mi? Yani bu kitapta bahsedilen o büyülü ev.
Evet.
Gel, öyle bir ev var mı bir de onu sorayım.
Öyle bir ev var. Ama iki tane evi birleştirip kafamda yeni bir ev yarattım. Yani zaten ilk hikayenin başladığı nokta o Saatli Camii'nin olduğu yerdeki evdi. Biraz ipucu <laughs> vereyim.
Yani verin ki insanlar gerçekten hani bu kitap hazine yani açtıkça her sayfası akıcı bir dili var.
Evet.
Yani bir 15 yaşında 16 yaşında bir bayan da çocuk da okusa genç.
Hı hı.
Yani 70-80 yaşında bir insan da okusa hiçbir kuşak şeyi yok sizde, sınırı yok.
Tabii.
Hani bazı kitaplar belirli yaşlara hitap eder.
Herkese hitap eden.
Kısa olması hani ben diyorum ki hani bir trene bineyim, trene ineyim. Hani Akhisar'dan İzmir'e indiğimde İzmir'de gezerken herhalde İzmir'e adapte olmam da bu kitabın içindekilere adapte olurum. Öyle bir büyüsü olan bir kitap. Gerçekten hani herkese tavsiye ediyorum Gökkuşağı Köprüsü'nü okumasını, hele bu dönemde. İnsanları bu kitabı yazarken yani neyi vurgulamak istediniz? İyiliği, güzelliği Mutlaka.
Kesinlikle zaten içerisinde olan bir şey. Ama bunun yanında doğaya sahip çıkmamız gerektiğini vurgulamak istedim. Özellikle hatırlarsanız ilk pandemi döneminde yasakların başladığı, dışarı çıkmadığımız dönemde kuş seslerini çok daha fazla duymaya başladık. Caddelerde daha böyle net bir şekilde algıladık. Hatta insanlar balkonlardan çıkıp, "Aa, bu kuş da mı varmış burada?" ya da bu sesler çok çok güzeldi. Onları izledim. Akhisar'da onları izledim ve ondan sonra dedim ki doğanın bir sesi var. Hani yıllarca duymadığımız bir ses şu an bize bir şeyler anlatıyor. Gerek kuşlarda ya da bir rüzgar ağaca çarptığı zaman dallarından çıkan, yapraklarından çıkan sesler. Bunların hepsi kafamda bir şekilde hikayeleşmeye başladı. Evet, dinledim, doğayı dinledim. Ve doğanın verdikleriyle beraber bir hikaye oluşturdum.
İyi ki yapmışsınız gerçekten. Hani üstüne basarak söylüyorum. Beni çok etkileyen bir kitap oldu. Hani sizi de Akhisar Medya olarak ikinci kez böyle konuk etmek beni son derece mutlu etti.
Teşekkür ederim.
Başarılarınız gerçekten. Hani bazı bayanlar güzeldir elbette. Siz de çok güzelsiniz. Siz güzelliğinizin yanı sıra derin duyguları olan, çok böyle farklı bir çerçeveden, herkesin bakamayacağı yerden bakmayı bilenlerdensiniz.
Estağfurullah.
Ne mutlu. Sizi tanıdığıma da çok mutluyum.
Ben de mutluyum sizinle tanıştığım için.
Çok teşekkür ediyorum. Eylem Hanım, hep derler ya biz Türk milleti ikinci kitap daha var mı? Şimdi bu kitaptan çok kısa bir zamanda gördüğüm kadarıyla ben de medyada takip çok güzel bir ilgi aldınız.
Evet. Hı hı.
Hani bunu elbette hak ediyorsunuz ve daha fazlasını hak ediyorsunuz.
Sağ olun.
Şimdi bunu yazarken bu kadar ilgin olacağını bilerek mi yaptınız yoksa bu bana bir hatıra anı kalsın mı dediniz?
İlgin olacağını düşünmedim açıkçası ama yazarken hatta çok strese de girdim. Hani yazıyorum ama <chuckles> yani o zaten içten gelen bir şey. O gördüklerini aktarmak çok zor. Bir beklentiyle yazmadım açıkçası. Ama hikaye ben okudukça beni etkiledi. İçine girmeye başladım. Yazan ben olmama rağmen daha çok kendi kendime merak etmeye başladım. Daha nereye gidebilirim? Hangi sesleri, hangi duyguları?
Ya bu burada kalmamalı.
Büyük bir ihtimalle zaten 2 tane daha hikayem var. Şimdi onlarla ilgili çalışma yapıyorum.
Çok güzel.
Hı
Kitabın içerisinde önemli bir not yazma, hani anlatmak isterseniz ne anlatmak istersiniz? Mesela hani vurgu tamam, doğa, eskiye dönüş.
hı.
Ama burada bir grup var ki hani o grubu söylemeyeyim, insanlar okuyunca anlasın. Çünkü Google'a girdiğinde bir büyü bozulur.
Evet.
O gruptan olan bir insanla mı tanıştınız? Hiç tanışma şansınız yoksa gerçekten yattığınızda rüyalarınız çok, herkes rüya görür ama kimi insan o rüyalarıyla birlikte yaşar. Siz de öyle bir insan mısınız?
Rüyalarımla birlikte yaşıyorum yani.
Ha, onu yapmasın zaten bu kitap olmazdı diyor.
<chuckles> Yani, sonuçta tabii ki gerçek hayattan kopmadan her zaman adımlarınızı o şekilde atıyorsunuz ama rüyalarınızla birlikte yaşıyorsunuz. Bir şeyleri üretirken hep onlardan biraz esinleniyorsunuz. O grup insanlar var, evet. Tanıştım bazılarıyla.
Çok farklılar. Yani hani bunun benim yazdığım tabii farklı hikayeler var.
Farklı hikayeler dinlediniz. Yaşanmış ya, gerçek hikayeler.
Tabii biraz hani tabii mistik boyutları da var. O kadar olabilir mi diye düşünüyorsunuz ama gözlemlediğim o insanlar bu dünyanın içindeler zaten. Hani o doğayı söylememin, doğa biraz daha böyle hani resmen insanlaşmış onlarda böyle bir hayatlarından çıkartılamadıkları bir parça. Doğanın içinde yaşıyorlar. Onunla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Amaçları korumak, yaşatmak ve bunları gördüm.
Çok güzel.
Aslında hepimiz yapıyoruz. Daha doğrusu hani çiftçilerimize bakarsanız ya da annemiz evde bir saksıya çiçek ektiği zaman ki yaklaşımı.
Ya aynı yaklaşımı.
Hı hı.
Ama şimdi hep doğa doğa diyoruz. Elbette bir doğa var. Bir ev var. Ha, ben böyle hepsini anlamıyorum ama böyle ufak ufak ipucularla bir ev, bir doğa, bir de işte bir grup var.
Hı hı.
Hani doğanın dışında o ev gezdiğinizde oturan var mı şu an? O ev boş mu?
Yok. Boş.
Gezdiğinizde bu duygu, o duygu devam ediyor mu? Yani yarın öbür gün bu kitap sayesinde o evde böyle bir müzeye çevrilip insanın ziyaret edebileceği bir yerde olabilir.
Tabii.
Yani Cunda Adası şu kadarcık bir yer. Ben bile hani bir an önce gideyim de şu evi göreyim diyorum yani.
Zannediyorum zaten birkaç yıl içerisinde o ev, hani bu arada Rum evleri ya da eski evler hep şey derler ya, hani yaşanmıyormuş gibi, boşmuş gibi gelir ama boşken de girdiğinizde orada bir yaşanmışlık zaten hissediyorsunuz. Hani bunu anlatmak zordur.
Hissediyorsun.
İçerisinde gezdim.
Gezdiniz mi? Bu kitabı yazmadan önce mi gezdiniz, yazdıktan sonra?
Yazmadan önce de.
Yazdım.
En son hatta buraya gelmeden yaklaşık bir iki hafta önce yine o evdeydim. Zannediyorum birkaç yıl içerisinde o ev yaşayan daha hareketli bir ev haline dönecek.
Siz de ilk o evi yaşatmak, bakın mesela bu ev de 40 yıl öncesi viraneymiş.
Tabii.
Bakın Tuğba Hanım sayesinde
Ben bayıldım yani Tuğba Hanım gerçekten çok güzel şeyler yapmış.
şu an ne güzel doğada bize eşlik ediyor. Kuş sesleri de geliyor böyle.
Kuş sesi,
Gerçekten hani kitabınıza doyum olmuyor. Hani ekonomiyi de anlatıyor,
ekolojiyi anlatıyor.
ekolojiyi de anlatıyor. Yani geleceğimize artık biraz bu hızla gitmeyelim demeyi anlatıyor, değil mi?
Tabii biraz daha sakin, biraz daha hani tüketimi çok arttırmadan daha kontrollü adım atmak gerekiyor. Ne bileyim hani çiftçilerimizin daha da çok rahat üretim yapabileceği bir ortama geçmek gerekiyor. Çünkü Türkiye gerçekten de hani tarımsal anlamda çok büyük bir potansiyele sahip bir ülke. Doğasıyla her açıdan. Bizim elimizde mesela Akhisar'da da aynı şekilde zeytinlerle ilgili bir sürü çalışmalar yapıyor. Zeytinyağı üzerine kaliteli bir ürüne sahip Akhisar, Ayvalık keza aynı şekilde. Bu avantajlar elimizdeyken hani biraz daha dönüp doğaya bakmak faydalı dedim. Özüne dönmek faydalı. Bunları başarmak çok zor ama başarılmayacak konular değil diye düşünüyorum.
Siz başarırsınız. Tekrar Eylem Hanım gerçekten Gökkuşağı Köprüsü İnanılmayacak derecede büyülü bir kitap. Elime aldığımda bile böyle tekrar ikinci hatta üçüncü kez okumak için can atacağım kitap.
Ah, sağ olun.
İlkini okudum. İyi ki yazmışsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum Eylem Hanım. İkinci kitabınızı sabırsızlıkla bekliyorum diyemeyeceğim. Bu Gökkuşağı Köprüsü doyulmaz. Biraz böyle sindire sindire okuyalım. Hatta Ayvalık Cunda'ya gittiğinizde Eylem Hanım'ı bulabilirseniz Eylem Hanım'ı da bulun. O sizi gezdirsin bence. Gezdirsin.
Beklerim.
Çok özel bir kitap. Kaleminize sağlık, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Son kez Akhisar Medya olarak ne anlatmak istersiniz kısaca kitabınız için? Benim unuttuğum konular varsa.
Yani çoğundan zaten bahsettiniz. Hani güzel okumalar dilerim. İnşallah hani içeriğinde kendilerine yönelik şeyleri bulacaklardır insanlar. İlginizden dolayı size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bugünü ayırıp bana bizim Akhisar Medyamızın konuğu olduğunuz için.
Sağ olun.
Kitabınızın o güzelliğini sizden dinlemek bana mutlu etti. Umarım Akhisar Medya olarak Akhisar'ı da mutlu etmiştir. Hiç vakit kaybetmeden kitabımız Akhisar'da nerede? Acaba onu da söyler misiniz? Şu an nereden alabilirler?
Şu an bir Misakinin karşısında bir kültür kitap evinde var. Onun dışında genelde internet üzerinden satışta.
Tamam.
Özellikle Genius yayınlarından da alabilirler. Zaten kitap oradan çıktı. Ama İdefix, D&R, Kırmızı Kedi ve diğer yayın evlerinin hepsinde zaten mevcut.
Ama var. Çok güzel. O siz bayağı bir bütün Türkiye'nin her yerine dayılmışsınız. Bugün Akhisar Medya olarak çok kıymetli Eylem Değirmencioğlu'nu ağırladık. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hayırlı Ramazanlar.
Hoşça kalın diyorum.
Hayırlı Ramazanlar.